Ülkenin
Konuşmayalım derken 10 yıla itiraz ediyor.
Ülkenin sorunlarını burada da konuşacağız. Ülkenin sorunlarından kaçamazsınız.
10 yılda konuşuyoruz, bir yılda konuşuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Siz aynı saygıyı göstermiyorsunuz. Siz aynı saygıyı göstermiyorsunuz. Biz gelecek 10 yılda konuşuruz, 2 yılda konuşuruz.
Arkadaşlar.
Siz 2 yıla itiraz ediyorsunuz, 2 yıla geçmiş açıyorsunuz, burada konuşuyorsunuz, çözüm üretin bize. Öneriyle gelin. Ne yapabiliriz? İmarla alakalı neyle gelebiliriz? Turizmle alakalı neyle gelin? Otoparkla alakalı çözüm öneriyle gelin. Geçmişi açmayın.
Buyurun.
Önerinizi konuşun.
Buyurun arkadaşlar.
Sadece önerinizi konuşun.
Tamam. Başkan herkes konuşuyor.
Abi.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederim. Can Bey. Tamam. Can Bey. Yok. Tamam, toparlayalım, geçelim. Ondan sonra gündem maddelerine geçelim. Kesinlikle arkadaşlarımızın meclisi terk etmelerini eleştiriden kaçmaları olarak görüyorum ve kendilerini bu konuda tekrardan diyorum. Davet ediyorum. Konu bitmiştir. İsterseniz söyleyin, gelsinler arkadaşlar. Bitti. Gelebilirler.
Ne okullarımız ne de AK Parti iktidarının 22 yılda eğitim sistemi.
Siz burada biz Edremit'in bu kadar sorunu problemi varken bu yani dünya ya bu ülke bizi ilgilen bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bunu basın Sayın Başkan basın açıklamasıyla bildirin bunu lütfen.
Evet, bu da bir problem. Bu da ülkemizi biz burada sadece sadece benim sözüm, benim şu anda
Burası basın açıklaması yeri değil. Burası belediye hizmetiyle vatandaşa nasıl hizmet ediyor?
evet, belediye hizmeti aynı zamanda ülkenin sorunları konuşabileceğimiz bir yer.
Bunun belediyeyle ne alakası var? Sayın Başkan yapmayın.
Açıyorsunuz, burada konuşuyorsunuz, çözüm üretin bize. Öneriyle gelin. Ne yapabiliriz deyin. İmarla alakalı neyle gelebilirsiniz? Turizmle alakalı neyle gelin? Otoparkla alakalı çözüm öneriyle gelin. Geçmişi açmayın.
Buyurun.
Önerilerinizi konuşun.
Buyurun arkadaşlar.
Konuşun. Sadece önerinizi konuşun.
Tamam. Başkan varken herkes konuşuyor. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim. Can Bey tamam. Tamam Can Bey. Yok. Tamam, toparlayalım, geçelim. Ondan sonra gündem maddelerine geçelim. Evet arkadaşlar. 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 Yani birbirimize sataşacağımıza birbirimize sataşmayalım. Sataşmayalım. Grup başkan vekili söz istedi. Aksi bir sözle diğer grup başkan vekilimiz de isteyip bir şey kalkıp konuşabilir. Birebir şey yapmayalım.